Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdiki videomuz gözleri beyinlerinden büyük olan, Türkçe'de adı cadı makigiller olarak bilinen tersiyerler hakkında olacaklardır. Tersiyerler primat familyasındandır. Güneydoğu Asya'nın adalarında yaşayan ve vücut uzunlukları yaklaşık 9 ile 16 santim olan bu minik hayvanların kuyrukları ise 13 ila 28 santimdir. Yani vücut uzunluğundan 2 kat fazladır. Oldukça hafif ve küçüklerdir. Bu şirin hayvancıkların ağırlıkları ise sadece 60 ila 160 gram arasındadır. Tüyleri kısa ve yumuşaktır. Vücut ölçülerine göre elleri büyük, bacakları da uzundur. Bacakları bir maymuna göre daha uzundur. Vücut büyüklüğüne göre maymunlar grubu içerisinde en uzun bacağa sahip olan tersiyerlerdir. Bu hayvanlar ağaçlarda yaşarlar ve çok hızlı tırmanırlar. Adeta ağaca yapışmış vaziyette dururlar. Onu ağaçtan ayıramazsınız. Bunun nedeni tutunma özelliği çok yüksek avuçlara sahip olmasıdır. Çok büyük gözleri vardır. Bu hayvanlarla ilgili en çok dikkat çeken ise gözlerinin beyinlerinden büyük olmasıdır. Etoburlardır bunlar. Kelebek, termit, örümcek, yengeç, yarasa, kurbağa, kuş, yılan gibi hayvanlarla beslenirler. Uçan bir hayvanı uzun parmaklarıyla çok kolay yakalayıp yerler. Yerde yürüyen hayvanı önce gözleyip sonra da ani hamle yaparak hedefin üzerine zıplarlar. Yakaladığı hayvanı ısırarak öldürürler. Sonra da bir ağaca çıkıp avın kafatasından yemeye başlarlar. Tersiyerlerin hamileliği ise 190 gün sürer. Bu doğumda sadece bir yavru dünyaya gelir. O yüzden popülasyonları çok fazla değildir. Yavru doğduğunda gözleri açık ve tüylü doğar. İlk haftalarda anne yavrusunu ağzında taşır. Yiyecek arayışına çıktığında yavruyu bir dalın arasına saklar. Böylelikle ağaç dallarıyla aynı renkte oldukları için çok iyi kamuflaj olmuş olurlar. Kısa süreliğine gider, yavrusunu yalnız bırakmak istemez çünkü. Yavrusunu emzirerek besler. 80 gün sonra emzirme süresini bitirdikten sonra yavrular 1-2 yıl sonra erişkinliğe uzanırlar. Cadı makigilleri gece avlanan canlılardır. Gündüzleri ise sık bitki yoğunlukları arasında saklanmayı tercih ederler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Abone olup destek olmayı unutmayın.